Evet, altı Şubat asrın felaketinin ardından bu Arıtaş beldemizde fırın ekmek çıkartma operasyonuna başlamıştık. O günden bugüne her gün ekmeklerimiz çıkıyor ve sevkiyatlar yapılıyor. Onun dışında bugüne kadar yapılan faaliyetleri yerinde gezmek, incelemek ve ziyaretlerini gerçekleştirmek üzere Sayın Valimiz, Bölge Jandarma Komutanımız, yine Karakol Komutanımız ve muhtarımız, dernek başkanlarımız, federasyonumuzun yönetim kurulu üyeleri, Kızılay'ımızdan değerli yetkililerimizle birlikte fırınlarımızı gezdik. Yerinde faaliyetleri inceledik. Bu faaliyetlerimize belli bir süre daha devam edeceğiz. Çünkü ekmek ihtiyacı özellikle ilk başta çadırlarımıza yemek çıkartan derneklerimize, vakıflarımıza sevkiyat yapıyorduk. Şu anda hem Afşin hem Elbistan ilçemize bu mahalledeki fırınlarımızdan sevkiyatlar yapıyoruz. Son gaz hizmete devam diyoruz. Rabbim bir daha böyle felaketleri göstermesin. Biz bu vesileyle de sizlerin aracılığıyla ilk günden beri yanımızda olan bütün S T K'lar ve bölgeye hızla yetişen AFAD'ımız, Kızılay'ımız, bütün insanlık diyelim, hepsine minnet ve şükranlarımızı arz ediyoruz.